dört yüz yıl önce İstanbul nasıl bir yerdi? dört asır önceki İstanbul'un şehirleşmesi, planlaması, nüfusu, sosyal hayatı ve ticaretine dair merak edilen tüm bilgileri videomuzda sizler için derledik. Osmanlı Devleti on altıncı yüzyıl sonunda duraklama dönemi dediğimiz bir sürece girdi. Kurumlardaki bozulmalar yolsuzluklara, toprak gelirlerinin azalmasına, askeri açıdan zayıflamaya sebep oldu. Bu dönemde devlet hala ihtişamıyla ayakta ancak bazı ekonomik sorunlara da çare bulunamıyordu. Bütçedeki büyük açık on yedinci yüzyılda daha da belirginleşti. Öyle ki giderler gelirlerin üç katına çıkmıştı. Avusturya ve İran ile yapılan savaşlar, Celali ayaklanmaları devleti çok yıpratmış ve ekonomiyi iyice bozmuştu. birinci Ahmet zamanında Avusturya ile yapılan savaşlara son verilince biraz rahatlama olmuş ve barış dönemine girilmiştir. Ancak bu dönem kısa sürmüş, Sultan Ahmet'in ölümünü takip eden altı yıl içinde toplam dört padişah değişmiştir. Yine bu yüzyılda Ukraynalı Kazaklar tarafından Karadeniz kıyılarına saldırılar olmuştur. İstanbul'un kuzeyine, Boğaziçi'ne kadar gelen Kazaklar yağma yapmış, hatta Tarabya kasabasını da ateşe vermiştir. Ekonomik sorunlarla ortaya çıkan Celali isyanları da şehrin çevresinde güvensizlik yaratmıştır. İstanbul'un belki de en sıkıntılı dönemleri on yedinci yüzyılda başlamıştır. Peki şehirleşme ve yönetim nasıldı? İstanbul şehrini dört bölge olarak düşünebiliriz. Suriçi, Eyüp, Galata ve Üsküdar. Her bölge ayrı bir kadı tarafından yönetilirdi ve Osmanlı kadılıkları arasında en üst derecedeydi. Topkapı Sarayı ve Ayasofya çevresi İstanbul nüfusunun büyük çoğunluğunu oluşturmaktaydı. Bu bölge kadılıkları içerisinde mahalleler bulunuyordu. Mahalleler birbirinden kesin çizgilerle ayrılmıştır. Osmanlı mahallesi bir cami, mescit etrafında kurulmuştur. Mahalle pek çok konuda bir bütün kabul edilmiş ve sorumluluk verilmiştir. Müslüman mahallenin başında imam bulunurdu. Saraydan gelen emirler bölge kadısı tarafından imamlara söylenir. İmam pek çok açıdan mahalleden sorumludur. Sorunları kadıya bildirir, mahalleliyi yakından tanır ve gelen yabancıları tespit etmeye çalışır. O zamanlar bir mahalleye taşınabilmek için mahalleden birinin kefil olması gerekirdi. Mahalleler genelde homojen yapıdadır. Aynı din ve etnik kökenden gelen insanlar bir aradadır. Bazı mahallelerde birkaç millet yan yana yaşamaktaydı. Ancak tam anlamıyla bir kaynaşma söz konusu değildi. Milletler kendi toplulukları ile beraber yaşıyorlardı. Zenginlerin saray ve konakları At Meydanı, Ayasofya yakınlarında Divan Yolu Caddesi üzerindeydi. Halk mahalleleri ise Haliç boyunda Edirne Kapı, Beyazıt hattının kuzeyinde Aksaray Yeni Kapı tarafında bulunuyordu.
İstanbul'u çepeçevre saran surlar şehrin semtlerine de isim vermiştir. Evliya Çelebi'ye göre şehrin yirmi altı kapısı bulunur. Bu kapılar şehir surlarının geçiş noktalarıdır. Topkapı, Edirne Kapı, Yeni Kapı, Eğri Kapı gibi isimler bugün hala aynı semtlerde kullanılmaktadır. Diğer kapılarsa Ahır Kapı, Ayağı Kapı, Cibali Kapısı, Ayazma Kapısı, Balat Kapısı, Fener Kapısı, Balık Pazarı Kapısı, Çatladı Kapı, Davutpaşa Kapısı, Edirne Kapı, Eğri Kapı, Eyyubi Ensari Kapısı, Kum Kapı, Langa Kapısı, Narlı Kapı, Odun Kapı, Petro Kapısı, Samatya Kapısı, Silivri Kapı, Şehit Kapısı, Topkapı, Un Kapanı, Yedi Kule, Yeni Cami Kapısı, Yeni Kapı, Zindan Kapı. Peki ticaret nasıldı? İstanbul'da ticaretin yoğunlaştığı yerler Eminönü ve Kapalı Çarşı'ydı. Han ve kervansaraylar da bu bölgelerde yoğunlaşmıştı. İstanbul'un zengin bir ticaret hayatı vardı. Pek çok meslekten esnaf loncalar halinde örgütlenmişti. Esnaf alaylarında her meslek loncasıyla beraber yürüyüşe katılır, kendi sanatını gösterirdi. Milletler de farklı mesleklerde uzmanlaşmıştı. Deniz işleri, özellikle balıkçılık, meyhanecilik gibi meslekler Rumlar tarafından yapılırdı. Ege ve Akdeniz ticaretinin çoğunluğu Rumlardaydı. Yahudiler hekimlik, sarraflık ve ticaretle ilgilenmişler, özellikle uluslararası ticarette Avrupalılarla aracılık yapmışlar, Ermeniler bakkal, pastırmacı gibi işler yanında ipek ticaretiyle de ilgilenmişlerdir. İstanbul'da nüfus o yıllarda kaçtı? Çeşitli tahminlere göre şehrin nüfusu sekiz yüz bin ile bir milyon arasındadır. O dönemki pek çok Avrupa başkentinden daha kalabalıktır İstanbul. Hatta bu nüfus artışını durdurmak için çeşitli tedbirler almıştırlar. Ancak yine de göç engellenememiştir. Toplam yüzde kırk civarında gayrimüslim nüfus olduğu tahmin edilmektedir. Bu nüfus içerisinde büyük çoğunluğu Rumlardı. İstanbul'da bundan dört asır önce sosyal hayat nasıldı? Sarayın sünnet ve düğünleri bütün şehirde büyük coşkuyla kutlanırdı. Günlerce süren eğlenceler, Hacivat Karagöz oyunları, esnaf geçitleri yapılırdı. on yedinci yüzyılın İstanbul'unda Müslümanlar için hayat sabah namazı ezanıyla başlardı. Günün temposu namaz vakitlerine göre belirlenirdi. Güneş ışıklarıyla başlayan gün, güneşin batışıyla sona ererdi. Ramazan aylarındaki teravih namazı dışında akşamları dışarı çıkılması yasaktı. İçecek olarak genellikle kahve, boza ve şerbet içilirdi. Bir gezgin, Türklerin genelde yemekte su içtiklerini yazmıştır. on yedinci yüzyıl İstanbul'unda kahvehaneler yaygınlaşmıştır. İnsanlar bozahane, meyhane yerine kahvehanelere gitmiştir. Tütünün de İstanbul hayatına girmesiyle birlikte kahvehaneler hedef tahtasına konulmuştur. Sultan dördüncü Murat döneminde idam cezalı tütün ve alkol yasakları verilmiş, kahvehaneler kapatılmıştır. Cezası ölüm olduğu halde yine de yasağa uymayanlar olmuştur. İnsanlar vakit geçirmek, sosyalleşmek, eğlenmek için kahvehanelere gidiyorlardı. Meddahlar ve kıssahanlar kahvehanelerde İskendername'den, Battal Gazi'den hikayeler anlatırlardı. Meddahlar aynı zamanda taklit de yaparlardı.
Bir de saz eşliğinde şiir okuyan aşıklar vardı. Ama en sevilen gösteri şüphesiz Hacivat Karagöz oyunu olmuştu. Şehir halkının en sevdiği eğlence kıra gitmekti. Kağıthane, Göksu Deresi yakınları İstanbullular için mesire yeriydi. Maddi durumu iyi olanlar Boğaz içinde ya da adalarda yazlık sahibiydiler. Ulaşım şehir içinde atlarla, atlı arabalarla ve Boğaz içinde ise kayıklarla yapılıyordu.